Arkadaşlar merhaba. Bu akşam size iki köşe yazısı okumak istiyorum. Son derece önemli noktalara parmak basmış iki köşe yazarı. Birisi İbrahim Kahveci, bir diğeri ise Turgay Güler. Lütfen dikkatli dinleyin. İbrahim Kahveci bakın Karar Gazetesi'ndeki yazısında ne diyor? Daha beter ne olabilir? Uçuyoruz. Dünyaya meydan okuyoruz. Oyun üstüne oyun kuruyoruz. Biz gidersek Türkiye yıkılır. Yalan üstüne yalan. Kandırmak üzerine kurulu bir siyasi dil. Milletin temel duyguları olan din ve milliyetçiliği kullanarak iktidarı sürdürmek. Ülke ne hale gelmiş? Hiç bakmadan tabii yapılıyor bunlar. Farkında mısınız? Yıkılıyoruz, çöküyoruz. Toplum umudunu kaybetti. Gelecek yıllar daha iyi olacak diyenlerin oranı yüzde kırk ikilerden yüzde yirmi üçlere düştü. Çok karamsarım diyenlerin oranı da yüzde on ikilerden yüzde yirmi altılara fırladı. Mutluyum diyenler bir zamanlar yüzde altmışların üzerindeydi. Şimdi mutlu olduğunu söyleyenler yüzde kırklarda seyrediyor. Kısacası toplum umut ve mutluluğunu kaybetti. Ülkemiz maalesef kalıcı fakirliğe mahkum oldu. Çünkü bilimi yitirdik. Türkiye'nin teknoloji seviyesi iki bin yediden beri aynı düzeyde. Teknoloji seviyesini belirleyen pozitif eğitimle temel problemimiz var. Her yeri İmam Hatip okullarıyla doldurup ülkeyi bilimden, teknolojiden kopardık. Boğaziçi Üniversitesi bu konuda simge. İktidarın kalite ve bilim düşmanlığının simgesi. Yıllardır dikkat çekiyorum. İşçi sendikaları, işçiler, eğer maaşınızın artmasını istiyorsanız gidin Boğaziçi Üniversitesi önünde destek çıkın. Çünkü ülkede değer üretimi, yani teknolojik üretimin durmasının simgesidir orası. Teknoloji ilerlemezse refah gelmez. Gelir dağılımına bakıyoruz. Toplumun en fakir yüzde otuz beşlik kesimi Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olduğu yılda yüzde on dört nokta otuz dört pay alıyordu. Aynı dönemde en zengin yüzde beş ise gelirden yüzde on sekiz nokta otuz sekiz pay alıyordu. Ve Erdoğan Cumhurbaşkanı oldu. Şimdi en fakir yüzde otuz beşin payı ise yüzde on iki nokta yirmi dokuza düştü. En zengin yüzde beşin payı da yüzde yirmi dört nokta otuza çıktı. Grafikte görülüyor. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde sadece en zenginler kazanmış.
Ve büyük kaybeden de en fakirler olmuş. Özellikle nas politikasıyla toplum adeta darmadağın edilmiş. Fakirler kaybederken zenginler uçmuş gitmiş. Peki bunlar nelere yol açıyor? Mesele burası. Bakın, toplum o kadar berbat bir hale gelmiş ki iki bin on dört sonrası adeta kemer sıkarak çocuk yapmayı bırakmış. Yılda bir milyon üç yüz elli binden fazla çocuk yaparken şimdi dokuz yüz elli bine kadar düşmüş bu sayı. Evlenme azaldı. Boşanma hızla artıyor ve ölüyoruz. Yılda dört yüz bin civarı ölüm artık yılda beş yüz binlere geldi. Farkında mısınız? Eğitim sisteminin çöküşü beraberinde sağlık sistemini de mahvetti. Artık artan oranda eğitimi de sağlığı da özel sektöre havale ediyoruz. Hastanelerde yatacak yer kalmadığı gibi okula yollayacak uygun okul da kalmadı. Oysa yeni doğanlar bizim göz bebeğimiz olmalı. Çünkü çocuk gelmiyor geriden. Yakın zamanda ithal nüfus olmazsa yerli nüfus hızla azalmaya başlayacak. Ama biz ithal nüfusu fakir bir ülke olarak alacağız. Almanya gibi zengin olmadan böyle bir nüfus ithali bizi ne duruma getirir? Düşünün. İnanın düşünmek bile istemiyorum ama durum çok feci. Acaba bu yazdıklarımı düşünen bir iktidar mensubu var mı? Biz bu ülkeyi ne hale soktuk diyerek vicdanı olan bir kişi var mı? Bir ülkeyi içeriden bu hale getirmek için dış düşmana gerek kaldı mı? Lütfen evlatlarınızın gözüne bakın ve vatanımızın geleceğini düşünün. Vatan satmak sadece yüksek faizle değil, milleti çocuk yapamaz hale getirmekle de olur, diyor İbrahim Kahveci. Turgay Güler ise sınırımızın dışından sınırımızın içine doğru uzayan bir meseleye, Gazze'ye dikkat çekiyor ve uyarıyor. Geliyor gelmekte olan. Bu terazi bu sikleti kaldırır mı? Mümkün değil. Zalim ve zulüm kelimeleri ne kadar itici geliyor artık, değil mi? Duymak bile istemiyor bazıları. Peki ya özgürlük? Hala çekiciliğini koruyor. Herkes her şey özgür olmalı. İnsan istediğini yapabilmeli. Hiçbir otorite tanımamalı. Ne güzel. Peki açlıktan ölenler, hastalıktan kırılanlar, bombaların altında can verenler? Ne olacak ki? Araplar düşünsün, siyahiler düşünsün, çekik gözlüler düşünsün. Sen ben niye düşünelim?
Çünkü şimdilik rahatı yerinde. Şimdilik iyi bir geliri, lüks bir evi, pahalı arabası var. Gazze'nin üstüne tonlarca bomba yağmış, ona ne? Dedim ya, bu terazi bu sikleti kaldırmaz. Kemerlerinizi bağlayın, bir büyük kaotik sürece giriyoruz. Hiç ama hiç kimsenin rahatı, huzuru, güvenliği, hatta yiyecek bir dilim ekmeği kalmayacak. Nasıl bir yıkım gelecek bilmek zor ama tahmin etmek mümkün. İnanmak zorunda değilsin ama seni uyarmak zorundayım. Tartmaz. Bu terazi bu sikleti tartmaz. İmkansız. Bebeklerin bombalar altında can verdiği, her bir yanı kan revan içindeki çocukların korku dolu gözlerle ne isteyeceğini dahi bilmediği bir dünyada. Güzel günler göreceğiz. Şarkılarını söylemeyi dahi aklımızdan geçiremeyeceğiz. Güzel günler göremeyeceğiz. Bugün ne kadar da özgürüz değil mi? Köpekle ilişkiye girmeyi sırıtarak anlatabilecek kadar hem de. Ne kadar özgürce değil mi? Teraziyi de kırdılar. Utanmayı da, vicdanı da. O halde kemerlerinizi bağlayın ya da bağlamayın. İster kendinize gelin ya da gelmeyin. Siz bilirsiniz. Yaklaşıyor gelmekte olan. Çığlık çığlığa can veren bir çocuğun dökülmeyi dahi fırsat bulamamış o gözyaşları sel olarak iner dünyaya. Çığlığı kıyameti başlatır. Ama sen umursama, duyma. Ya da duy ya da bekle. Yahut inanma. Diyor Akşam Gazetesi'nde Turgay Güler, değerli dostlar. Değerli arkadaşlarım, yorumu size bırakıyorum. Meseleyi anladınız.